Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Peugeot Partner debriyaj halatı kopmuş. İşte halat burada. Partner kaç modeldir bilmiyorum. Halat kafadan kopmuş. Şimdi yenisini takacağım. Belki bilmek isteyenler vardır. Eski araçlar bunlar. Halat nasıl takacağımızı göstereceğim. Tut bakayım kamerayı. Hah. Ekrana bak kamera. İşte halat bakın. Yarısından şanzımanı bu şekilde geçiriyorsunuz. Burada çatal var. Şanzımanın çatalları halat yere düşmesin diye. Kancalar var. Kancalar işte orada. Gördüğünüz gibi kancayı görüyorsunuz. Ondan sonra yukarıdan devam edelim. Servis olmadığından bu iş bize kalmış. Halat nereye gitti acaba?
Haklı.
Evet, aşağı düşmüş. Nereye düştüyse yine görünmüyor. Aç bakayım. Yanlış yere gitmiş tabi.
Araba altından durmak ne güzel.
Evet, halatı bulduk. Bugün cumartesi, Enes de çalışıyor bugün. Tabi dükkanı sildi, temizledi. O işleri yaptı. Şimdi de kamera tutuyor falan, yardım ediyor. Neyse, bunu sökerken pedalda sökmüştüm. İşte taktık. Şimdi iç tarafa geçeceğiz. Yalnız pedal sökme gerekiyor mu bilmiyorum. Belki gerekmiyordur. Tabii bunu yapan servisler bilir. Yapan kişiler bilir bu işi. Şöyle tut bakayım.
İşte halatın ucu görüyorsun. Şimdi ne yapacağız? Pedala takacağız. Tabii. Şurada çatal gibi yeri var. Orayı geçirmek lazım. Kamera, dur bakayım, kamera böyle başka yerde duracak mı bakalım. Şöyle tut. Şuradan bırak bunu. Şimdi debriyaj halat değişimi ilk takanlar için zor oluyor. Özellikle benim için şu anda. Buraya tak geçireceğiz. Pedal sökmeden de takılıyordur illa. Ama pedal sökmek için çok da uğraşmadık. Üst taraftan pedalı şöyle yukarı kaldır. Halatın çatalını taktık. Evet. Tamam, halat takıldı. Şimdi kaldı vidaları.
Bakalım takabilecek miyiz? Son aşama şanzımandaki halatı takmamız gerekecek. Sonunda kayıplara karışmış. Buraya kadar tamamladık. Bak. Şöyle. Evet. Kafasını geçirdik. Şimdi de bırak bakayım. Şimdi halat takacağız. Ve geri çıkarttık yanlışlıkla.
Elektrik nerede? Hadi bak. Pedalı kaldır gidip de arabada. Az daha kaldır kaldır, geri salma. Tamam bas bakayım debriyaja. Tamam, şimdi oldu. Onu da hallettik. Eleman da bulmuşum. Neyse ki okulu oluyor onun da. Üstünü çok pis etmişsin hemen. Yavaş al. Az geri çık arabadan. Geri çık. Al onu. Evet arkadaşlar, araç çalışmadı. Akü takviye edip çalıştırdık. Zaten aküyü de yeni almışlar. Yanıyordur ha. Ön kapıyı. Debriyajını deneyeceğim. Debriyaj iyi. Bu araçlarda genelde ayar yapılmıyor. Fransız malım Peugeot.
Bu da azmış. Evet arkadaşlar, bundan sonraki işlem ise amortisör şapkasını değiştireceğim. Buradan bayağı kaymış, bayağı oynamış. Bunu değiştireceğiz. Diğerinde bir şey yok. Her neyse debriyajda oldu. Bir de bunun akü yeni almışlar. Bakalım kıvılcım yapıyorum. Çok hafif kıvılcım yapıyor. He, evet. Ya şey yapar. Kaçak var ya da akü bir bitiriyormuş. Ben bundan sonraki yapacağım iş ise amortisör şapkasını değiştirmektir. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.